Anadolu'nun herhangi bir köşesinde, Çorum'da, Yozgat'ta, Hakkari'de, Şırnak'ta, Bayburt'ta, Gümüşhane'de ya da herhangi bir kentte bir şirketiniz var, üretim yapıyorsunuz ama bugüne kadar 1 dolarlık ihracat yapmadınız. Ve bunun dışında 1 dolarlık ihracat yapmamanın dışında yurt dışına bile çıkmamış olabilirsiniz. Hatta vize almamış olabilirsiniz. Hatta pasaportunuz bile olmamış olabilir. İşte bütün bunlar aslında birer bariyer gibi geliyor. Aslında çok kolay bariyerlerdir. Bunlar üzerinden aşılmak üzere inşa edilmiş bariyerlerdir. Birazdan konuşacağız. Afrika pazarına sıfır deneyimle giren ve bugün Afrika pazarında önemli oyuncular durumuna gelen Türk firmalarından bahsedeceğiz. Anadolu'nun ortasından giden pek çok şirket, yıllar önce 1 dolar ihracat geliri olmayan şirketler şimdi birkaç yüz bin dolarlık ihracat gelirine sahipler. Bunların elbette bir platform var. Bu platform üzerinden gerçekleştiriyoruz. Bu platformun adı WCI. WCI Başkanı Utku Bengisu ile birlikteyiz. Kendisi Gambiya'dan biraz önce geldi. Yani bugün döndü ayağının tozuyla. Afrika'yı konuşacağız ama Afrika'yı şu bağlamda konuşacağız. 16-17 Ekim tarihleri arasında Sahra Altı Afrika'nın hemen hemen tüm ülkelerinden Türkiye'ye gelecek olan iş insanları olacak. Onlarla Türkler bir araya gelip ihracat imkanlarını konuşacaklar. Sadece bizim onlara ihracatımız değil, onların da bize satabilecekleri var elbette. Afrika çok özgün bir pazar, yani doğal ürünler bakımından özgün bir pazar. Onlardan alabileceklerimiz var, onlara satabileceklerimiz var. Ama tabii doğal olarak daha fazla satabileceğimiz bir pazar olduğunu biliyorsunuz. Çünkü bakir bir pazar. Bunları konuşmak üzere WCI Başkanı Utku Bengisu bizimle birlikte. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim, iyi yayınlar olsun.
Nasıl gidiyor? En son ne zaman yayın yaptık sizinle? Bir 6 ay oldu mu?
6 ay oldu.
Evet, belki daha fazla. Dolayısıyla bize bir 6 aylık bir Z raporu sunarsanız sonra 16-17 Ekim'i konuşacağız.
Evet. Bu 6 ay içerisinde biz Gana'da 52 firmamızın katılımıyla 10. defa, 10. yılımız Gana'da bir Türkiye-Gana İş Forumu düzenledik.
Evet.
Dalya'mızı yaptık. Orada Türkiye'nin sadece Gana'ya değil, Gana'nın etrafındaki ülkelerle de ticaretini arttırabilecek girişimlerde ve özellikle oranın lojistik altyapısına yönelik çözümler oluşturmaya yönelik bir faaliyette bulunduk. Önemli bir forumdu. Gana bu senenin sonunda seçime gidiyor. Muhtemel bir iktidar değişikliğinin arifesinde 30 yıllık siyasi geçmişine bakınca bir yönetim iki dönemden daha fazla seçilememiş.
Öyle mi?
Bu yönetimin de ikinci döneminin sonu.
Dolayısıyla bu değişecek demek.
Dolayısıyla yeni dönemde neler yapabiliriz onu konuştuk. Hatta ben Gana'da seçime, yani anketlerde açık ara önde olan devlet başkanı adayıyla birebir bir toplantı yaptım kendisinin evinde.
Çok güzel.
Özel bir görüşme yaptım ve bu görüşmeden de Türkiye ile alakalı olumlu sinyaller aldım. Çünkü iki dönem önce kendisi de devlet başkanıydı ve seçilir seçilmez ilk yurt dışı ziyaretini Türkiye'ye yapmıştı. Tekrar geliyor, öyle görünüyor. Dolayısıyla Gana'ya bir perspektif açmak zorundaydık. Türk firmalarına bir çıkarma yaptık. O olumlu geçti.
Ondan sonra Türk firmaları için madalyonun bir diğer yüzünü özellikle Frankofon coğrafyasını tanımaları için Fransa'nın Sahra altındaki en güçlü partneri olan Fil Dişi sahillerinde 6 yıldır düzenlediğimiz forumu yaptık. 6. versiyonumuzdu. Ona da 40'ın üzerinde firmayla gittik ama orada bir değişiklik vardı. En az Fil Dişi sahillerindeki ziyaretçi kadar diğer ülkelerden de ziyaretçi geldi. Yani içerideki Cezayirli, Senegalli, Gineli, Malili, evet, sayısı toplam fil dişi sayısına eşdeğerdi.
Yani orası bir merkez üs haline geldi.
Böylece iki ziyaretçiden biri fil dişinin dışından geldi. Bu da önemli bir rakamdı. 3000'e yakın ziyaretçi çekmeyi başardık. Sadece Türklerin bulunduğu bir forumda. O da çok başarılı geçti. Yani Erzincan'dan firmalarımızı oraya taşıdık. Erzurum'dan firmamızı götürdük. Yani bir Türkiye mozaiği oluşturduk ve Batı Afrika'yı şöyle bir elimizle bir araştırdık, bir tarttık.
Tarttınız.
Çok da iyi geçti. Çok olumlu sonuçlar aldık. Onun hemen öncesinde bir Nijerya organizasyonumuz vardı. İnşaat malzemeleri sektöründe Nijerya pazarını değerlendirmek için yaklaşık 20 firmayla bir Nijerya çıkarmamız vardı. Hemen arkasından da işte ben Gambiya'ya bir seyahat düzenlemiştim. Merkeze Gambiya'yı koymuştum. Nedeni şuydu. 46 ülkesini gezmiştim Afrika'nın. Gezemediğim ülkelerinden biriydi. Onun için bir Gambiya seyahati yaptım. Bu ülkeyi de bir analiz etmek için. Çünkü nüfusu hem çok küçük, 2,5 milyon, 3 milyar dolarlık bir gayri safi milli hasılası var ama 10 yılda nüfusun iki katını arttırmayı başarmışlar. Bir 10 yıl sonra bir daha iki katına çıkacağını öngörüyorum. Türkiye ile de ilgili inanılmaz olumlu sinyaller var. Bakın Gambiya'da ticaret odasının salonunu kiraladım. O salonda Türkiye ekonomisi ve gelin Türkiye ile, Çin'le değil de Türkiye ile ticaret yapın dedim.
Evet.
185 kişi geldi.
Müthiş.
İnanılmaz bir feedback aldım. Hatta şöyle söyleyeyim, son bir haftada bakıyorum bizim toplantılarımıza katılıp Türkiye'ye ticaret için gelenlerin sayısı 100'e yaklaştı. Sürekli mesaj geliyor artı 220 latlardan.
Çok iyi.
İşte sevgili dostum ben geldim, şu kozmetikçiyle görüşüyorum, şu tekstilciyle görüşüyorum. Bizim de forumumuza yakın bir zaman kaldı. 16-17 Ekim'deki organizasyonda da Gambiya'dan epey bir kalabalık heyet ağırlıyoruz. Dolayısıyla böyle bir güzel seyahat programlarım oldu ama Gambiya'ya tek başına gitmedim Ali Bey. Çünkü öncesinde ben Gambiya'dan önce Senegal'e de uğradım, Benin'e de uğradım, Fildişi'ne de uğradım, Gambiya'ya uğradım, öyle döndüm.
Evet.
Yani 4 ülkelik bir tura çıktım ama Gambiya'da işte bir Serekunda pazarı var. O pazarda satış yapan bizim rakip ülkelerimiz neler satıyor onlara baktım.
Kimler var rakip bize oralarda?
Yani tekstil sektörüyle ilgili gittiğimde tabii ki karşıma bir Çin ve Kuzey Afrika hattı çıkmaya başladı.
Faktörü çıkıyor.
Kuzey Afrika'da üretilen ürünleri de tabii Fas, Tunus, Cezayir, Mısır'daki ürünleri de Serekunda pazarında görmeye başladım ama Türkiye'den geldiğimi görünce inanılmaz bir talep oldu, ilgi oldu.
Öyle mi? Fas, Tunus, Cezayir falan. Evet.
Dolayısıyla hem tekstil hem kozmetik sektöründe, inşaat malzemeleri sektöründe, enerji sektöründe, tarım sektöründe çok ciddi açıkları var ve mal arıyorlar.
Açıkçası orada biraz vakit geçirdim neler yapabiliriz diye. Ve yaklaşık 400'ün üzerinde firmaya temas etmişim, dokunmuşum. Yani 400'e yakın kartla geri döndüm ve CRM'imizi yükledik. İyi bir database yönetiyoruz. Yani bu 16-17 Ekim'deki organizasyonumuzda yıldızlardan biri yine Gambiya olacak. Ama geleceğe de bir tohum atıyorum. Yani Afrika'nın geleceği nasıl şekilleniyor bakıyoruz diye. Çünkü sizlerin de bildiği üzere Afrika'yı hep biz 5 tane değişik bölgeden ibaret sayıyorduk. Yani kuzeyi, güneyi, doğusu, batısı ve ortası. Evet. Şimdi yeni bir Afrika var. Afrika diasporası denilen yeni bir Afrika bölgesi var. Yani Afrikalı olup da Afrika'nın dışında yaşayanlar.
Tabii.
Bakın Amerika Birleşik Devletleri'ndeki ve Kanada'dakilerin toplam satın alma paritesi ulaşmaya başladık şu anda ciddi anlamda.
Siz bunlara da ulaşıyorsunuz. Evet.
Çünkü şunu fark ettik. Ya ciddi bir ticaret var, Türkiye'ye bir akış var, rakamlara yansıyan ticarete bakıyorum. Bu işte bir yanlışlık var diyorum. İyice bir derinlemesine analiz ettim. Şöyle bir sıkıntıyla karşılaştım. Şimdi Kongolu bir firma gelmiş, Türkiye'den mal almış.
Evet.
Adam Belçika'da yaşıyor.
Evet.
Kongolu.
Tabii.
Malı Türkiye'den almış.
Surinamlı Hollanda'da yaşıyor.
Evet, ama parayı Belçika'dan göndermiş. Evet. O ihracat Belçika'ya yazılmış. Belçika'nın hanesine yazılmış. Afrika'nın böyle de bir kadersiz tarafı var. Dolayısıyla dedim ki bu kadar potansiyel var. Geliyorlar, gidiyorlar, ticaret de oluyor. Rakamlar niye bu kadar şişmiyor? Bir, tabii ki o ülkenin ekonomisiyle alakalı rakamların resmi olarak gösterilmeme hikayesi var. O ülkedeki iç demografik yapıdan dolayı. Ama önemli bir yapıda yurt dışında yaşayan, Afrika kıtasının dışında yaşayan Afrikalıların satın alma endeksi inanılmaz yükseldi. Biz onu kaçırmaya başladık.
Evet.
Şimdi ona ağırlık verdik. Afrika diasporası dediğimiz, yani Fransa'da yaşayan bir Orta Afrika Cumhuriyeti vatandaşı Türkiye'den inşaat malzemesi alsın. Portekiz vatandaşlığına erişmiş bir Senegalli Türkiye'den tarım makinesi alsın diye uğraşıyoruz. Dolayısıyla ona yönelik de inanılmaz bir çalışmamız var. Bununla ilgili tabii ki yapay zeka kullanıyoruz.
Ha, güzel.
Tabii yeni bir ERP programı aldık. Şirketimizde haftada 3 gün yazılımcılar var. İşler biraz değişti.
Dolayısıyla bu Afrika diasporasına ulaşabilmenin yolunu da buldunuz aslında yapay zeka üzerinden.
Evet, hatta şöyle söyleyeyim size Ali Bey, yani 10.000 Afrikalı, yani yurt dışında yaşayan Afrikalıyı yapay zekaya arattık. Oradan bir istatistik çıkartıyoruz.
Buldu, çıkardı.
Evet, ön aramasını, temizlemesini yapıyoruz.
İyi.
Onlar o yapay zeka aramasına cevap verirse uzman ekiplerimiz aramaya başladı. İşi birazcık değiştirdik. Sahadayız ama teknolojiyle harmanlayarak daha büyüttük.
Siz Afrika'yı çok geziyorsunuz. Evet. Yani neredeyse Türk Hava Yolları'ndan daha fazla erişiminiz var <laughs> şeylere. 54 ülke. Bugüne kadar hangilerine, 47'sine ayak bastınız?
47'sine ayak bastı.
Mesela birden çok gittikleriniz ve gitmeyi çok istediklerinizi ayırarak söylerseniz hangilerini daha çok?
Ben açıkçası Mauritius tarafına hiç gidemedim.
Mauritius, Hint Okyanusu.
Evet, orayı çok merak ediyorum çünkü ekonomik verileri çok yukarıda. Küçük bir ülke ama çok müreffeh bir ülke.
Tabii.
Türk firmaları için ayrı bir şey barındırır. Bir de Angola'ya gittim, tadı damağımda kaldı diyebilirim.
Öyle mi?
Çünkü Portekizce konuşan ülkelere Türkiye biraz yabancı. Oradan şimdi 16-17 Ekim'deki organizasyonumuza bir heyet getiriyoruz. Biraz oraya ağırlık vermek gerektiğini düşünüyorum. Bakın Amerika'da seçimler arifesinde Biden veda turunu Angola'ya yapıyor mesela. Çok ilginçtir.
Çok enteresan.
Yani onu seçti son seyahatte. Çünkü dedik söz vermiştim. Ben Angola'ya gittiğim gün Angola'ya Amerika Birleşik Devletleri'nin Dışişleri Bakanı gelmişti.
Tabii.
Zorla OPEC'ten çıkardılar adamları.
Aynı zamanda OPEC üyesi.
Çıkardılar.
Tabii. Çıkardılar. Öyle mi?
Çıkardılar.
Neden?
Çünkü ayrı bir kanada getirmek istiyorlar.
Allah Allah.
Yani oradaki ayrı bir yapılanmaya geçirmek istiyor.
Ayrı bir yapılanmaya.
İnanılmaz bir ekonomik şey var. Amerika'nın ciddi bir telakkuzu var. Bir de Lobito koridoru dediğimiz büyük bir koridor var. Dünya bakır ticaretinin döndüğü bir koridor. İşte Zambiya, Angola ve Kongo Demokratik Cumhuriyeti arasında bu koridorda tam bir Çin-Amerika savaşı var. Amerika'nın merkez üssü de Angola. Çok ciddi anlamda Çin Kongo'ya yatırım yaparken Amerika'da inanılmaz bir yatırımı Angola'ya yapıyor.
Angola.
Tam bu işin arasında bölünmüş bir ülke. Burada bir fırsat olduğunu görüyorum.
Evet. Burada kendimize bir alan yaratacağız.
Alan yaratacağımızı düşünüyorum.
Peki şimdi sizin bugüne kadar yürüttüğünüz faaliyetler çerçevesinde çekilmiş bazı videolar var. O videoları, örnek videolar üzerinden konuşacağız.
Tabii başarı videoları WCI forumunda başarıya ulaşmış
6 videomuz var. Evet, çok başarı örnekleri bunlar. Mesela bir tanesi Düzce'den bir başarı hikayesi, bir briket makinesi yapan bir firma Afrika'da ihracat yapmaya başlamış. Afrika'ya ürün, daha doğrusu makine göndermeye başlamış. Bir izleyelim, arkasından.
genç girişimcilerimiz.
Ben Ertuğrul Güler. Biz üç arkadaş, Mehmet, Talha ve ben Basbirik markasını kurduk.
Muhammed Talha Sancar, Basbrick kurucu ortaklarındanım. Şirket içindeki rolüm satış ve pazarlama.
Pazarlamayı nasıl daha kaliteli yaparız, daha profesyonel yaparız diye araştırırken Utku Bey ile bir görüşme gerçekleştirdik.
Utku Bey'le olan toplantının sonucunda bu makinenin Afrika'ya çok daha rahat pazarlanabileceğini ve potansiyel müşterilerin olduğunu farkına vardık. Afrikalıların fuara geldiğini gördüğümüz an dedik ki biz doğru yerdeyiz. Fuar süresince 68 kişiyle direkt kontak kurduk. 15 farklı ülkeden müşteriler vardı. Fuarın ilk haftasında Fil Dişi ve Gine'den 2 ayrı müşteriyi toplamda 10 kişi getirdik biz Düzce'ye. Fuarın hemen akabinde yaklaşık bir ay içerisinde 2 tane makine satışımız gerçekleşti. Bir adet Fil Dişi'ne, bir adet de Gine'ye hidrolik makine satışı gerçekleştirdik. Süreç akabinde fuar içerisinde tanıştığımız Senegalli bir müşterimiz de fuardan yaklaşık 2 ay sonra satın alma gerçekleştirdi. Çok daha fazla önümüzün açık olduğunu gördük. 2 adet daha görüştüğümüz müşterimiz bulunmakta, ciddi görüştüklerimiz. Niyetimiz ve arzumuz nasıl başladıysak öyle devam etmek. Yani wciforum ile inşallah niyetimiz uzun yıllar beraber birlikte Afrika pazarında işler yapabilmek.
Evet, bu bir örnek. Bu örneği biraz detaylandırın bize.
Tabii bir genç girişimciler, üç genç arkadaşın yaptığı bir girişim bu. Benim Düzce'de Afrika Ticaret Fırsatları Konferansı'nda tanıştığım üç arkadaşım.
Evet.
Aynı zamanda genç MÜSİAD üyesi, üç kardeşimiz ve onların böyle bir şey oldu. Makinalarını ben çok beğendim. Afrika'ya çok uygun olduğunu gördüm. Dedim ki siz başka ülkelerle çok uğraşmayın. Afrika kıtasına ağırlık verin, hızlı sonuç alırsınız. Sonra bir iki hafta sonra İstanbul'a geldiler. Kafaları çok karıştı. Nasıl yapabiliriz, nasıl edebiliriz? Yol haritalarını konuştuk ve forumdan sonra da ciddi bir başarı sağladılar. Bu yüzlerce örnekten bir tanesi ama beni etkiledi çünkü üç tane genç arkadaşımızın başarısı.
Çok iyi. Tabii. Ve çok umutlular, onu da gördük. Evet. Bir başka videomuz gelecek. Mersa Oil, Mersin'den bir firma. Onun da hikayesini önce bir dinleyelim, arkasından Utku bize anlatacak.
Merhabalar, Ahmet Hilmi Özel Türkay, Mersa Oil Uluslararası Satış Direktörüyüm. Mersa Oil'in en büyük özelliği Mersin serbest bölgesinde madeni yağ üretim yapan 19 tane serbest bölge içerisinde ve Türkiye'deki tek madeni yağ firması olmasıdır. Afrika bildiğiniz üzere çok büyük bir pazar, çok ciddi potansiyel var ve biz niye orada olmayalım diye düşündük ve WCI'ye katıldık. Orada çok verimli bir forum oldu bizim için. Önce Fil Dişi, daha sonra Gambiya'ya ticaretimiz oldu. Bunların ilk ayaklarını tamamladık. Bu da yaklaşık bir 160-170 bin dolarlık bir siparişe dönüştü. 3 defa gönderim yaptık. Yıl sonu tahminimiz de bu ülkelerde kısmet olursa 600-700 bin doları bulmak. Bunun haricinde Afrika'da şu anda görüşmekte olduğumuz Gine, Kamerun, Gabon ayaklarımız var. Bunlardan muhtemelen Gabon ve Gine siparişe dönecek. Kamerun da büyük bir ihtimalle dönüşecek. Gerçekten çok ciddi bir organizasyon, çok titizlikle hazırlanıyorlar ve gerçekten oraya ticaret yapmak isteyen kişiler bu forma katılıyor. Utku Bey'in de zaten karşımıza çıkardığı firmalar baktığınız zaman %60'ı 70'i standartların üstünde firmalar ve gerçekten ticaret yapmak isteyen firmalar.
Evet, Mersin nere, Afrika nere derseniz, Mersin'den Afrika'ya 0 dolardan 160 bin, 170 bin dolara çıkan, birkaç ay içinde çıkan bir ihracattan bahsediyoruz.
Evet.
Ki 3 yeni ülkeyle de temas kurduğunu belirtiyor zaten. Bir de bunun hikayesi.
Bu firmayı vermemizin nedeni şu, bu firma biraz işin hakkını veren bir firma.
Öyle mi?
Çünkü bizden sonra da kendileri de Afrika'ya ziyarete gitmeye başladı. İhracat ekibini ona göre şekillendirdi. Oyunu kurallarına göre oynuyor. Bence bu başarı hikayesi işin fragmanı gibi geliyor. Yani ileride daha çok önünün açık olduğunu görüyorum. Çünkü gerçekten ne yapılması gerekiyorsa onu yapıyor Afrika pazarında. İşin üstüne gidiyorlar. Onun için ben ilham olsun diye bu firmanın da hikayesini seçtim. Yani kendilerine de başarılar diliyorum. Bizden sonra Nijerya'ya falan gittiler. Takip ediyorum. Saha çalışmaları yapıyorlar radarımızda.
Yani takip ediyorum. Radarınızda yani. Tamam, peki. Bir başka örnek olay gelecek. Morven Giyim, Adana'dan bir firma.
Ben Abdurrahman Bilir, Morven Yönetim Kurulu üyesi. 1987 yılında kardeşlerimizle bu işe başladık. Adana, İstanbul ve dünyanın birçok yerine şu anda gidiyoruz. Firmamızın Türkiye genelinde 35 tane mağazası vardır. Perakendeciliğimizin yanı sıra koleksiyonlarımızı dünyanın birçok ülkesine, yaklaşık 70 ülkeye Morven koleksiyonlarını sunuyoruz. Ve o ülkelere satışlarımız gerçekleşiyor. Tabii bu pazarlama ve pazar ağını geliştirebilmek için Utku Bey, ona öncelikle teşekkür ediyorum. Birçok fuarlara katıldık ve orada da istediğimiz başarıları sağladık ve siparişlerimizi aldık. Ve bu fuarlar sayesinde 3-4 ülkeye yaklaşık 200 bin dolarlık ihracat sipariş alarak ve ihracatımızı gerçekleştirdik. Ve şunu söylüyorum, keşke daha önceki yıllarda Utku Bey'le tanışabilseydik. Çünkü bize çok kattığı şeyler oldu. Bilmediğimiz pazarların, bizim girmediğimiz yerleri bize Utku Bey aracılığıyla daha geniş müşteri portföyü yakaladık.
Evet, dünyanın diğer ülkelerine şu ya da bu şekilde ihracat yapıyor ama Afrika'ya ilk kez girmiş ve WCI sayesinde girmiş. Morven Giyim Adana. Bunu da anlatırsanız.
Bu firmayı seçmemizin nedeni de bu firmanın başarı hikayesinde burada Abdurrahman Beylerin şeyi var. Açık söylemek gerekirse bizden sonraki eforları şaşırtıcı.
Öyle mi?
Çok önemli bir eforları var. Hatta son Gana organizasyonunda ben bazı saha ziyaretleri yaparken önemli tekstil ithalatçılarıyla görüşürken kendilerinin davetiyeleri bizden önce ulaşmış. Yani işin nasıl yapılacağı konusunda bize bile, evet, bize bile örnek olabilecek bir çalışma sistematiği var ve hiç bırakmıyorlar.
Yüksek beceri kazandılar.
3-4 ülkelik seyahat planları yapıyorlar ve gidiyorlar. Saha ziyaretleri yapıyorlar ve bugün sıkışan tekstil piyasası için bence önemli ve güçlü bir örnek. Ve bence sıkışan tekstil üreticilerimiz için de ilham verici bir örnek. Onun için seçmek istedim.
Evet, peki bir başka firma gelecek. Rams Taşımacılık, İstanbul'dan bir taşımacılık firması, lojistik firması.
Merhaba, İbrahim Halil Bağlayan ben. Yönetim kurulu üyesiyim. Aynı zamanda Afrika bölge sorumlusuyum. Rams Lojistik, uluslararası kargo ve taşımacılık hizmetlerinde uzmanlaşmış bir firma. Müşterilerimizin tüm lojistik ve taşımacılık ihtiyaçlarını karşılamak amacıyla geniş bir hizmet sunmaktayız. Hava, karayolu, deniz ve demiryolu taşımacılığı gibi alanlarda faaliyet göstererek küresel ve yerel taşımacılık çözümleri üretiyoruz.
Sosyal medya hesapları üzerinden karşılaştığımız WCI ile iletişim haline geçtik. Aynı zamanda wciforumundan Utku Bey ile görüşerek bu fuarlar hakkında bilgiler aldık. Özellikle wciforum etkinliğinde standımıza gelen Somalili müşterimizin talepleri doğrultusunda Türkiye'den 40 bin dolar değerinde 2 ton kozmetik ürünü alarak Kenya ve diğer Afrika ülkelerine başarılı bir şekilde teslim ettik. Bu operasyon Afrika'daki müşterilerimizin ihtiyaçlarını hızlı ve etkili çözümler sunabilme kabiliyetimizi göstermektedir. Afrika pazarına yeni katılım sağlayacak firmalara söyleyebilirim ki wciforum ve Utku Bey ile görüşmelerini tavsiye ediyorum. Afrika pazarı gerçekten çok aç bir pazar. Tüm firmaların buraya katılım sağlamalarının gerektiğini düşünüyorum.
Evet, burada da umut var.
Evet, burayı seçme nedenimiz de lojistik sektörü bence Afrika ile bizim ticaret hacmimizi arttırmamız için anahtar sektör.
Rams Taşımacılık.
Çünkü bizim lojistik maliyetlerimizi aşağı çekmemiz lazım ve re-export denilen ihracat, yani yeniden ihracat denilen ihracata bizim girmemiz lazım. Bakın şu anda Birleşik Arap Emirlikleri'nin Afrika'ya ihracatı 54 milyar dolar. Bizim toplam ticaret hacmimiz 35 milyar dolar.
Tabii.
Ne üretiyor ki Birleşik Arap Emirlikleri 54 milyar dolarlık satış yapıyor? Dolayısıyla bu firmayla da birçok organizasyonumuza sponsor oldular. Ve şu anda Gana'ya bir ofis açtılar. Önemli bir adım attılar. Tam anlamıyla bir lojistik firmasından beklediğimiz performansı ortaya koyuyorlar. Onun için seçtik özel bir firma olarak. Lojistiğe dikkat çekmek açısından.
Peki, güzel bir başarı örneği gelecek. SE Global, İstanbul'dan bir firma. Onun hikayesini alacağız. Sonra Utku Bengisu aktaracak bize.
Merhaba, adım Soner Şimşek. SE Global İç ve Dış Ticaret Limite Şirketi'nin kurucu ortaklarından biriyim. Ben otomotiv yedek parça sektörüyle ilgilenirken şirketimizin diğer kurucu ortağı Enes Orhan demir çelik sektörüyle ilgilenmektedir.
Ben Enes Orhan, SE Global kurucu ortaklarından biriyim. wciforum'a katılmamızın sebebi daha önce katılmış olduğumuz fuarlarla baktığımızda wciforum ihracatçı firmaların daha çok başarı elde etmesini sağlamak amacıyla ön plana çıktığını gördük.
Adım Hüseyin Keleşoğlu, SE Global firması adına İhracat Satış Genel Müdürlüğü yapıyorum. 2024 yılının Şubat aylarındaydı. Katılım gerçekleştirdik ve bizim için oldukça verimli geçti.
İlk ihracatımız Senegal ülkesinde yine inşaat demirleri konusunda ilk bir temas gerçekleşti. Bu temas sayesinde de ilerleyen süreçlerde daha farklı tabii ki müşteriler edindik. Afrika'da yıllık şu an ilk etapta 17 konteynere yakın bir ihracatımız söz konusu. Bunun yıllık cirolama ortası hesaba vurduğumuzda 4 milyon dolara yakın bir seviyeye ulaşmakta.
Vallahi bu büyük bir başarı hikayesi.
Evet.
4 milyon dolar.
Bu bir ilham versin diye seçtiğimiz.
Yani
Neden? Üretici değiller.
evet.
Dış ticaret firması ve şirin bir ofisleri var.
Tabii.
Bu şekilde bir çalışmayla da forumlarımıza katıldılar. Bir şey üretmeden.
Mutlak surette üretici olması gerekmiyor.
Evet, ama işin hakkını vererek çalışıyorlar. O da bir ilham verici hikaye olsun ve bu rakam da insanlarımıza bir örnek olsun diye, özellikle genç girişimcilerimize de bir örnek olsun diye paylaşmak istediğim bir videoydu.
Harika. Son bir örnek var. Zalana Mobilya İnegöl'de üretim yapıyor ve hem Nijerya'ya hem Macaristan'a üretim gerçekleştiriyor ihracat.
Başka bir şey.
Merhaba, ben Zalana Premium Yönetim Kurulu üyesi Berkan Karaciğer. 2021 yılından bu yana koltuk ve mobilya sektöründe hizmet vermekteyiz. Yaklaşık olarak 20-25 ülkeye hizmet vermekteyiz. İhracatımızı artırmak için yaptığımız çalışmalar sonucunda sosyal medya üzerinden Utku Bey karşımıza çıktı. Utku Bey ve ekibi bize 10. WCI Forum'dan bahsetti. Fuara katıldık. Orada katılım çok yoğundu. Fuarda Nijeryalı bir iş adamıyla oturduk. Ürünlerimizi gördü, kataloglarımıza baktı. Kataloglarımızı beğendi. Bu süreç içerisinde görüşmeler bittikten sonra onu İnegöl'de olan fabrikamıza davet ettik. Burada onu misafir ettik. Bir konteyner Macaristan'a, bir konteynerden Nijerya'ya ürün hazırlatmamızı istedi. Ön ödemesini yaptı. Ürünlerini hazırladık, teslim etmek üzere yola çıkarttık. Biz bu fuara katılırken açıkçası biraz tereddütlü ve düşünceli bir şekilde girdik. Yani bu kadar aktif veya bu kadar kalabalık bir fuar olacağını tahmin etmemiştik. Afrika'ya ihracat yapmaktan çekinen, düşünen herkesi WCI Forum'la tanışmayı, ardından onun hazırlamış olduğu fuarlara katılmasını tavsiye ediyorum.
Evet, İnegöl'den bir mobilya firmasının hem Macaristan hem Nijerya'daki ihracat kapasitesini değerlendirdik. Son birkaç dakikamız bir değerlendirme.
Evet.
Hem bunu değerlendirmenizi hem de bir genel değerlendirme yapmanızı rica ederim.
Bu firmayı seçmemizin amacı da Nijeryalı müşterisinin Macaristan'da yaşayan yine Nijeryalı bir akrabasına bir Nijeryalı aracılığıyla Macaristan'a ihracat yapmak. Yani artık Afrika diasporası dediğimiz şey, Afrika'nın Afrika'dan ibaret olmadığını anlatan en temel örneklerden biri.
Evet.
Bir Nijeryalı sayesinde Macaristan'a ihracat. Dolayısıyla Afrika pazarı, Türkiye'nin hep şu ara sizden de duyuyorum, herkesten duyuyorum Vietnam'ın ihracat rakamları, işte Türkiye'nin rakamları.
Evet.
Ama Vietnam'ın ihracat menzili 6000 kilometre. Türkiye'nin ihracat menzili 2500 kilometre.
Tabii, daha iyi.
Bizim ihracat menzilimizi arttırmamız lazım. Ürünlerimizi Bizim ürünlerimize ihtiyaç duyabilecek, bizi yakın kabul eden, siyasi politik ekosistemde de anlaşabileceğimiz, bizi bir dost kabul etmiş bu kıta, 54 ülke bizim KOBİ'lerimiz için önemli bir hedef pazar. Tüm KOBİ'lerimizi ihracat stratejisinde, önümüzdeki yıl ihracat planlarında Afrika'yı dahil etmeleri ve verimlilik açısından da, verimli ve sürdürülebilir bir ihracat açısından da Afrika kıtasını ihracat planlarına dahil etmelerini şiddetle öneriyorum. 16-17 Ekim'deki organizasyonumuzun da Afrika'ya ihracat noktasında önemli bir kapı açacağına inancımı vurguluyorum.
Harika. Çok teşekkürler. 16-17 Ekim'den sonra zaten bir değerlendirme için sizi davet edeceğim. Kalkmayın lütfen. Utku Bengisu ile konuştuk. WCI Başkanı. Afrika'ya açılım meselesini ele aldık. Biraz önce gördüğünüz örneklerde 0 dolar ihracat yapan firmaların birkaç ay içinde birkaç yüz bin dolarlık ihracat kapasitesine ulaşabildiğini görüyoruz. Bu elbette bir platform, bir aracı, bir katalizör sayesinde olabiliyor. Eğer gerçekten ihracat konusunda sorunlarınız varsa ya da ihracat engellerini aşmak istiyorsanız her türlü kılavuzluk hizmetini, rehberlik hizmetini verebilecek bir platform var. O platformdan yararlanmaya sizi davet ediyoruz. 16-17 Ekim'de de İstanbul'daki fuara gelerek aslında bizzati oradaki muhataplarınızla görüşme imkanı bulabilirsiniz. Son seansın da sonuna geldik. Yarın aynı saatte yine buradayız.